Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'a Rocket League ile alakalı gelen ödüllere bakacağız sizlerle birlikte arkadaşlar. Ödüllere bakmadan önce videoya like ve yorum atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar biraz önce de Fortnite ile alakalı Rocket League'e gelen ödülleri çektim. Onun da videosunu izlemeyi unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten burada resmi gözüküyor verilen ödüllerin. Şimdi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz sizlerle birlikte. Şimdi ödüllere bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi hediyelere bakmaya geçtik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size 5 tane hediye veriyor. Bir tane çanta, bir tane yüklenme ekranı, bir tane duvar spreyi, bir tane silah kaplaması ve bir tane de lobi şarkısı arkadaşlar. Lobi müziği yani, şarkısı demişim. Arkadaşlar şimdi detaylı bir şekilde bakalım. Turbo Top isimli bir tane çanta. Bu şeye benziyor arkadaşlar. Ben bunu şeye benzettim. Kıyafetin ismini unuttum şimdi. Haritaları sular bastığı sezon bir tane uzay karakteri vardı. Onun çantası vardı bir tane. Ay. Ona çok benzettim bunu arkadaşlar. Çanta bu şekilde. Arkadaşlar yüklenme ekranı bu şekildeymiş. Gördüğünüz gibi. Duvar spreyi bu şekilde. Silah kaplaması bu şekilde. Silah kaplamasını bu arada birazcık beğendim. Güzelmiş. Ve lobimizi de böyle gözüküyor. Tabii ben müzikleri kapattığım için siz duyamıyorsunuz. Ama fotoğrafı böyleymiş arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.